Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Pro Parkur adlı bir haritayı oynayacağız. Haritayı bir İngiliz yapmış. Haritayı nereden indirdim diye sorarsanız da bunu bir programla indirdim. Program NPC Master. Ben bunun yakında tanıtımını da yapacağım zaten. Şimdi ilk söylememe gerek yok. Şimdi her neyse başlayalım. Burada yazıyor işte Map Maker, Pemburat Map. İşte ben bunları anlamıyorum. Siz böyle bakın. Şimdi bu chestlerde bir şeyler vardı, kıyafet falan, onları ben giyindim. Ama çıkartmak istedim ya nedense şimdi. Hop, biraz sesi çok fazla oyunun, ben sesini kısayım azıcık. Ay. Options, evet. Hop, birazcık daha iyi bence. Böyle hepsini bırakalım. Hop, tamamdır. Şimdi burada ne yazıyor? Olsa gerek, evet. Uçmak yasak, survival mod oyna ve de mod yok. Tamam, zaten hepsini de yaptım ama uçma açık. Bir dakika, uçmak açık. Çünkü neden ben de bilmiyorum. Ben de kapatayım ya, neyse. Hadi bakalım, level 1. Hop. Gidiyoruz. Hadi. Altta da hep lav. Çok korkuyorum. Hop. Ay, düşeceğim diye çok korkuyorum ya. Burası zaten normal böyle. Burada bir checkpoint alsak mı acaba? Allah, korkuyorum. Oo. Hadi, oo, harika, level 2. Bir spawn point çekelim oyun. Zamana bir geri yapalım. Evet, şimdi hemen yatalım, bir spawn pointimizi de çekelim. Abi dakika bir gol bir ya. Level 2 hadi. Çok atladık. Bunda koşmayacağız, ben bunu anladım. Koştuğunda çünkü yanıyorsun. Hop abi, ne oldu kendiliğinden? Bu tarafa doğru git ya abi. Yanmaz bak mı var ya? Allah Allah, bismillah bismillah. Korkuyorum. Abi yanacağız. Şimdi bir dakika. Abi sen gelmedin ya. Hadi sen. O zaman birazcık ısınmamız lazım.
Abi. Ama oradan benim imkansız. Of ya. Şimdi ben oradan nasıl geçeceğim? Mecburi bir şekilde o ateşi söndürmem lazım. Oradan geçmek çünkü imkansız yani. Hop. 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 Abi ödüm koptu ya. Ya oradan nasıl düşerim ya? Çok sinir oldum ya. Ne kadar 3 kere mi öldük? Evet. 3 kere öldük büyük ihtimal. Hop. Çok korkuyorum. Hop. Hop. Ay. Bismillahirrahmanirrahim ya. Hadi çık çık çık. Abi çok sinir oldum. Allah. Hop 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 hop. Abi abi gördünüz mü? Zıplamadan sanki bir blok varmış gibi geçtim ya. Of ödüm koptu ama. Hadi. Hı. Hop. Evet, şimdi az önce yandığım yer burasıydı. Şimdi biz burayı nasıl söndürebiliriz? Bloğu mu kırsak acaba? Evet, şimdi nasıl geçeceğim? Oradan kadar atlayabilir miyiz acaba? Oo, işte Ömer. Evet, doğru bildiniz. Hı. Oha ya. Şimdi yere düşersem çok pis sinir olurum. Abi. Ben böyle kıracağım ya, mecburum abi, çünkü geçilmiyor yani. Az önce gördünüz çünkü geçemiyordum ki. Abi düşeceğim diye öyle bir korku var ki üstümde. Uçmayı açacağım ya. Eğer düşersem hemen uçacağım. Ve de böyle yeniden buraya geleceğim. Hop, hop. Abi çok korkuyorum şu an. Bir düşsem hayatım kayacak. Hop. O harika. Hop. Hoppala, level 3. Evet, level 3 team. Şimdi bir gece yapalım. Biz spawn point'imizi çekelim. Şimdi bu level kaçtı? Level 3'teyiz, evet. Şimdi. Hadi bismillah. Hop. Burası ne tuhaf yapmış ya.
<gasps> Abi ben oradan nasıl düştüm? Evet. Abi. Şimdi sayalım kaç kere öldük. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kere ölmüşüz. Hop, yanlışlıkla çıkalım. Evet. Oyun baktı. Hop. Şu an ellerim acayip bir şekilde terledi çünkü hava çok sıcak. Abi. Eğlence. Aha, böyle kaldık. Abi oradan nasıl çıkacağım? Aslında biz gittik oyunmuş gibi oynadık öyle. <laughs> Abi niye uçmuyor ya? Niye? Uçmak kapalı mı? Allah Allah. Kapanıyor ya böyle kendi kendine. Çok gıcık kapıyorum ben de. Hop. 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 Hadi be. <laughs> Abi hile yapmak istiyor canım ya. Tamam hadi böyle bir yeniden deneyelim. Ama ben böyle buradan nasıl geçebilirim ki? Bir dakika. Ya hadi geberek ya. Üf, lanet olsun. Geçmeyi çok istiyorum. Ah. Daha kaç level var ya? Bence videoyu bitirelim mi bunu bitirdikten sonra bu leveli? Abi. Aa, yanlışlıkla bekledim ya. Üf, geber. Hop. Respawn. Bence bunu da bitirelim bu parkuru. Level 3 müydü 4 müydü işte bunu da bitirelim. Hop. Hadi ama abi çıkmadı. Fark ettiniz mi? Bana ne ya? Hakkımı olanı yerim. Abi çıkmıyor, çıkmıyor. Of of. Hadi ama abi gitmiyor ki. Mecburum bunu yapmaya ya. Geber ya. Sen sinirden niye zıplamadı? Arkadaşlar gördünüz zıplamadı. Burada bir zıp zıp blok mu var? Çünkü zıplıyordu kendiliğinden. Allah Allah. Abi zıplamıyor da. Bu sonuncu blokta zıplamıyor. Oha nasıl öldüm ben? Oyuna bak ya. Zıplamıyor.
Bak. Ya. Sinirden öleceğim. Hop. Hop. <laughs> Ya be. Hop. Ay. Hop. Hop. Hadi, hadi abi harika. Hop. Bu da harika. Hop. Abi çıkmadı. <laughs> Arkadaşlar yapıyorum, farkındayım. Özür dilerim şimdiden. Hop. Çok hileli oynuyorum ya. Bu nedir ya? Bu ne istiyorum milleti kandırayım. Hop. Abi şu an düşersem çok sinir olurum. Az kaldı. Ha? Bir dakika beyler. Buraya atlayacağız. Ha? Aa, görmedim de o. Abi oraya nasıl zıplarım ben? Zıplamaz ki. Abi daha hiç zıplamayı bile bilmiyorum mübarek. Bakın şimdi arkadaşlar yavaş yavaş kalkacağım. Yarım bin kalbim gidiyor ya. Zıplamıyor. Oh, abi ben oradan nasıl ölürüm ya? Bana ne ya? Oyunun hatasına bak ya. Oradan düşüyorum, geberiyorum. Ay şu an çok sinirim. Hele bak ya. Oraya zıplamıyor ki. Abi zıplamaz ki oraya, bana ne ya? Oyunu yapan kişi onun üstüne çekten bas. Hop. Çünkü oraya zıplanmıyor farkındaysanız. Hatta siz de haritaya yükleyin, siz de oynayın yani. Ne diyor? Beraka level lock bir şey dedi de. Ha, bu soru, biz de bunu cevaplayacağız galiba. Saniye böyle, ha bu cevap. Ha, bu doğru cevap. O bir daha düşmemeye de özen gösterelim. <laughs> Abi bir dakika bir şeye bakacağım. Ya peki o diğeri? Diğeri de mi yanlış? Yok, diğeri de. Yok, diğeri doğru. Hem anladım. Bu doğru. Doğru olan bu. Değil mi? Bir dakika. Evet. Hop.
Hop ya abi, oyunu yapamıyorum ya. Bu bana göre bir harita değil yani. Abi zıplamıyor zıplamıyor. Kafam tavana çarpıyor mübarek. Bak. Bak bak bak. Bak bak. Hop. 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 Hadi. Level. O bir az kalsın düşüyordum, gördünüz mü? Sen de. Akşam yapalım, spawn pointimizi çekip videoyu da bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu unutmayın. Görüş ve önerilerinizi de yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.